Düzce Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, Karaca Deresi'nin Karahacı Musa Mahallesi bölümünün rekreasyon çalışmalarına başladı. Düzce'de yeni yaşam alanlarının oluşturulması amacıyla Karaca Deresi kenarının rekreasyon çalışmalarıyla cazibe merkezi haline getirme çalışmaları devam ediyor. Karaca Deresi'nin çevresinde başlatılan temizlik, bakım ve yol yapım çalışmaları hız kesmeden devam ederken bir yandan da derenin çevresi de düzenleniyor. Düzce Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Karaca Deresi rekreasyon çalışmaları kapsamında son olarak Karahacı Musa Mahallesi bölümünde üç metre genişliğinde kaldırım çalışması başlattı. yedi yüz elli metrelik bölümde yeşil alanlar, ağaç dikimi ve vatandaşların dinlenmeleri için donatılar olacak.